Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalı takip edenler bilir. Geçenki videolarda tavan kısmını yapmıştım. Bu sefer yan duvar kısımlarını yapacağım. Daha doğrusu yapımına başladım. Size hemen bir özet geçeyim. Tavan kısmını şöyle kaldırayım, size de göstereyim. Şu şekilde led varmış gibi asma bir tavan yapmıştım. Tabii bunun boyaması henüz bitmedi. Boyası bu şekilde olmayacak. Aldanmayın yani buranın beyaz olup da kendi renginde olup da buranın turuncu ve yeşil olduğuna takılmayın. Bunu atık bir malzemeden yaptım. Önceki videolarda da zaten belirtmiştim. Genelde atık malzemeler böyle kullanıyorum, değerlendiriyorum bu tarz malzemeleri. Bunları dış gövdeyle aynı renge boyayacağım. Bu yeşil olan kısmını da tekrardan boyayıp belki fayans varmış gibi bir görüntü yapabilirim. Öyle düşünüyorum. Burada led aydınlatmamızın çıkış elektrik kısmı var. Panelimizi kenara koyalım. Daha doğrusu şöyle koyayım kenara. Duvar kısmında, yani alt kısımda neler yaptım hemen bir göstereyim. Yaklaşık ölçülerini vereyim size. Yaklaşık on yedi santime kırk santimlik yan duvarları kestim. Şu şekilde dört parça. Bu parçalardan iki tanesine hiç dokunmadım. Bunlara bir şey yapmayı düşünmüyorum. Diğer iki parçaya bir tane garaj kapısı yaptım. Bir tane normal giriş çıkış için kapı yaptım. Bir tane de şöyle bir pencere yaptım. Bir değişiklik olsun dioramanın hem içinde, belki dışarıya gösterebilirim. Fotoğraf çekerken, video çekerken dışarıya bir yere götürebilirim. Taşınabilecek bir boyutta sonuç olarak. Bunu da hani dışarıda bir ormanlık alan olur, bir şehir olur. Dışarısı da görsel olarak daha hoş durur diye bu şekilde bir pencere koyma kararı aldım. Şeyi de hemen göstereyim. Şöyle garajın kapı ölçüleri de on dört santime yirmi buçuk santim kadar bir kapı açtım buraya. Yine maket bıçağı kullandım açarken. Yani bunları söyleme gereği pek duymuyorum açıkçası. Arabamızı kaldıralım. Elimde şu şekilde birkaç tane figür var. Bu figürleri referans alarak şöyle bir kapı yaptım. Daha doğrusu sadece figürleri referans almadım. Normal kapıları, bizim evdeki kapıyı da ölçtüm. Ona göre de on sekize böldüm. Ortalama bir şey çıkartmaya çalıştım. Şu şekilde bir kapımız oldu. Ölçek olarak on sekiz ölçeğe en yakın boyut olarak bunu buldum. Bunun da ölçüsünü vereyim. Belki merak edenler olur. Yaklaşık ölçüsü on bir santime beş buçuk santim kadar. Bu şekilde yapıştıracağım burayı. Şimdilik kağıt bantla tutturdum. Şu şekilde bunları boyadıktan sonra yapıştıracağım. Boyamadan önce yapıştırmayı tercih etmiyorum. Çünkü boyama işlemi bu sefer zor olacak benim için. Şöyle malzemelerim var. Bir tane uç aldım. Bu vardı zaten elimde. Bununla hızlı bir şekilde boyayacağım. Daha küçük bir fırçayla da boyayabilirsiniz ama uzun sürer ya da sprey boyayla boyayabilirsiniz. Ben boya olarak elimde iki tane boya var. Bir tanesi Füme Smoked diye geçiyor. yirmi üç on boya kodu merak edenler için. Bir tanesi de Antik Gri olarak geçiyor. yirmi iki kırk iki. Şöyle de göstereyim. Bu fümeye ait olan renk.
Renk tonu fümenin bu şekilde. Henüz daha tam da kurumadı. Buraya böyle sürdüm. Kuruduğu zaman gerçek rengi ortaya çıkacak. Bu daha böyle maviye kayık bir ton. Hafif mavimsi. Bu tam beton rengi. Antik gri. Bu rengi ben seviyorum. Duvar yapıyorsanız, beton rengi görüntüsü vermek istiyorsanız antik griyi tercih edebilirsiniz. Ben önceden diğer rengi almıştım. Pek memnun kalmadım. Sonrasında bu antik griyi aldım. Bunu denedim. Bu daha uygun olacaktır. Yani diğer rengi önermiyorum. Bu antik gri rengini alabilirsiniz. Zaten mattır bu. Yarı mat galiba. Semi mat dediğine göre yarı mat bir renk. Bununla boyayacağım duvarları. Dış kısmını kaplama yapacağım. Siyah kaplama yapacağım. İç kısmını bununla boyayacağım. Belden alt kısmını da şöyle göstereyim. Hemen hemen işte şu kısımdan altını da elimde yine bir kırmızı renk aradım. Kırmızı rengim bitmiş. Sprey boya vardı elimde kırmızı renkli. Alt kısımlarını da maskeleyip de şöyle kağıt bantım var. Bu da bitmek üzere. <laughs> Biterse yarın devam edeceğim projeye artık. Tabii siz bunu belki dakikalar sonra izleyeceksiniz. Alt kısmında kırmızı renkli boyayla boyayacağım. Onun dışında siyah bir rengim var. Bu siyah rengi de o gri olan beton rengiyle kırmızı rengin arasında geçiş olan yerlere hafif böyle bir kabartı yapıp da onunla kabartılı kısımları daha doğrusu siyah boyamayı düşünüyorum. Daha hoş durabilir diye düşündüğüm için bunu yapacağım. Ekstra bir şey. Normalde çoğu hani tamirhaneye gittiğiniz zaman, garaja gittiğiniz zaman belki de duvara iki renk böyle görürsünüz. Alt taraf daha silinmesi kolay renklerdir. Böyle bel altı kısmı genelde boyarlar. Çok çabuk kirlenir diye. Üst kısım daha böyle açık bir renktir. Ben kırmızı ve gri rengi dioramanın içinde tercih edeceğim. Dediğim gibi siyah renkle de şöyle bir şerit yapmayı düşünüyorum. Sonraki videoların devamında da tabii bunun alt kısmını yapacağım. Alt kısmına da benim bir tane döner tablam var. Biliyorsunuzdur belki. Onu da göstereyim. Döner tabla da şu şekilde elektrikli fişe takıyorsunuz. Bunun içerisinde mikrodalga fırınlarının motorları var. Daha doğrusu bir tane var. Bunu da bunun iç kısmına koyacağım. Tabii burayı da birazcık yükselteceğim ki zeminle aynı zeminde olsun. Böylece videolarımı çekerken YouTube'da YouTube'daki o döner araba videolarını çekerken arka tarafta daha hoş bir görsel, böyle garajın içinde araba varmış gibi gözükmesini istiyorum. YouTube kanalımız her geçen gün gelişmekte. Lütfen desteklerinizi bana göstermek için kanala abone olun. İzlenmeler çok iyi ama kanala abone olan sayısı çok az. O yüzden para kazanmayı açamıyoruz. Para kazanmayı açamayınca yatırım yapamıyoruz. Yeni içerikler çekmemiz için yatırım yapmamız lazım. Bir şekilde o da sonuçta bizi motive ediyor, teşvik eden bir şey. O yüzden kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi gelelim bunu boyama kısmına. Şu şekilde şunu önce bir açayım. Bunu da şu şekilde açayım. Bunu boyamadan önce altına bir tane kağıt sereceğim. Boyama işlemini yapmadan şöyle kağıdımı sereyim. Bunu da açayım. Bu renkle antik gri ile başlayalım boyamaya. Boyamı çok az sulandırdım geldim. Şu an akışkan bir yapısı var. Şöyle de çalkalayayım. Boyama işlemine başlayalım. Şu büyük parçadan önce başlayayım. Şöyle birkaç tane damlatıyorum. Buraya da damlatayım. Bunu güzelce yayacağım.
Alt tarafını çok boyamama gerek yok. Yani özen göstermeden şu şekilde şöyle boyuyorum. Böyle çok da hani boyaya özen göstermeme gerek yok. Çünkü zaten garaj içi olduğu ve duvar olduğu için yani duvardaki bütün şeyler böyle hani tamamen düzgün, güzelce boyanmış olmasına gerek yok. Bu şekilde yaptım. Şimdi kurumasını bekleyeceğim. Kurumasını beklerken tabii bunu hemen yıkayıp geliyorum. Fırçamı yıkayıp geldim. En fazla bu kadar yıkandı. Belki şu silindir kısmını ek olarak satın alabiliyorsunuz ama yeri geliyor evde malzemeniz olmadığı için ertesi gün gidip de malzeme almanız gerekiyor ya da o gün gidip malzeme almanız gerekiyor. Çıkamıyorsunuz, bir şey oluyor, uzak geliyor. Tek bir malzeme almak için şimdi yapı markete gitmek anlamsız geliyor bana. O yüzden şu on liralık bir şey deyip de geçmeyin. Ben buna iyi bakmaya çalışıyorum. Gidip yıkadım, geldim. Şimdi kurutacağım bunu. O sırada da bizim duvarımız kuruyacak. Maske bandımızla maskemizi yapacağız. Sonrasında sprey boya ile alt yerlerini kırmızıya boyayacağım. Evet, saatler geçti aradan. Bu kurudu. Bakayım hatta tam kurumuş mu? Kurumuş. Benim için yeterli. Şimdi yaklaşık böyle bir bel hizasından şuradan falan, şuradan alt kısmına kırmızı renkle boyamak için bir şerit çekeceğim. Bu da yaklaşık şu alt hizası. Şöyle bir ölçü alayım. dört buçuk yapsak iyi olur ya. dört buçuk santimden yapayım. Bunun için dört buçuk santimden yapacağım. Şuraya bir dört buçuk santim işaret koydum. Şuraya da şöyle dört buçuk santimden işaretimi koyuyorum. Şöyle bir parça var bende. Bunu kullanacağım. Buraya dört buçuk santime koyacağım. Buradan sonrasına yukarı kısmına bant çekeceğim. Bantım bayağı az. O yüzden idareli kullanmak açısından şöyle bantımı, kalın olan bantımı çift parça yapmak zorundayım. Artık boyama kısmını bugün bitirmek istiyorum.
Ve maske bandımız bitti. Buradan sonrasını normal bantla yapacağım mecburen. Yapacak bir şey yok. Şimdi birinci şeyimiz bu şekilde. Bunu kırmızıya boyayacağız. İkinci parçamız da bu şekilde. Şimdi bunu kırmızıya boyayacağım. Dışarıda boyayacağım. Balkonda boyayacağım daha doğrusu. Kırmızı akçalı sprey boya ile boyayacağım. Bununla boyayıp geliyorum. Evet, bunu dışarıda boyadım, getirdim. Boyayı da şöyle yakından göstereyim. Bu şekilde oldu. Buraların bu şekilde grilerin arkasına vurulanla beyazın arka üstüne daha doğrusu vurulan kırmızının tonu aynı olmadı. Bu da aslında daha gerçekçi, daha hoş bir görüntü oldu bence. Çünkü dümdüz çok iyi bir boyanmış duvar değil de böyle biraz eskimiş artık, hani yılların verdiği bir boyada hataların olması daha bence güzel oldu. Çünkü eski tip bir garaj yapıyoruz. Böyle çok modern, işte yeni boyanmış duvarlar, lekesiz bir şey yapmaya çalışmıyoruz. Yavaşça yapıyorum, çıkartıyorum çünkü arkadaki o gri boyayı kaldırmak istemiyorum. Gerçi o gri boya kalksa da çok kalkmadığı sürece sıkıntı yok çünkü bu araya zaten siyah şerit geçeceğim. Bu arada kırmızı boya da tam kurumadı. Tam kuruduğu zaman çünkü bu sefer maske bandını sökerken pul pul dökülebiliyor. Boyadığınız yerde zarar verebilirsiniz. Sesten dolayı da özür dilerim. Kağıdı yine başka bir yerde, başka bir zaman değerlendiririm. Bu şekilde. Hatta ki şöyle katlayayım. Şöyle göstereyim. Bu şekilde gayet bence güzel, hoş duruyor. Bu maskeyi de hemen sökelim. Evet, bakın. Mesela şimdi size bir şey göstereceğim. Burası normal bant kullandığım yerle kağıt bant kullandığım yer arasındaki fark. Şuradaki boyayı nasıl söktüğünü görüyor musunuz? Burada normal bant kullandım. Diğer taraflarda kağıt bant kullanmıştım. Neyse, çok da göze batan bir şey yok. Kamerayı da elime alıp şu şekilde göstereyim. Bu şekilde böyle içine araba falan koyunca bu şekilde şöyle. Evet, garajımız yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Aslında buradaki mesela normal bant kullanılan kısım burası. Burası da hani duvarda yıpranmışlık oldu aslında. Güzel durdu.
Bence. Garajımızın dış kısmını şimdi kaplayacağım. Dış kısmında kaplamak için şöyle siyah renkli bir karton aldım. Bu siyah renkli kartonu da başka renklerde de alabilirsiniz. İnternette bir tane fotoğraf görmüştüm. Bir Porsche hangar tarzı bir şey vardı. Dış kısmına böyle siyah renkli, koyu renkli daha doğrusu bir P V C kaplama yapmışlardı. Bence gayet çok hoş duruyordu. Dış görsel olarak da çok güzeldi. Yani dioramanın dış kısmının garajın önünde de fotoğraflar çekebiliriz, videolar çekebiliriz diyerek böyle siyah renkli bir dış kaplama yapmaya tercih ettim. Bunu da yapmak için şu kısımda şöyle ince şeritler keseceğim. Birer santimlik kesip de böyle onları birbirinin üstüne bindireceğim. Yaklaşık bir altı milimetreden sonra birbirinin üstüne şöyle bindiririm. Hafif de açılı olur. Açılı gözükür. Zaten on sekiz ölçek olduğu için burada keseceğim bir santimetre yaklaşık on sekiz santimetreye denk gelecek. Şimdi birer santimetreden bunları çizimlerini yapayım. otuz tane keseceğim. İlk etapta yetecek. Yani şurası yaklaşık on yedi, bakayım bir. Evet, burası on yedi santimetre. Birbirinin üstüne bineceği için herhalde buraya bir yirmi beş santimetrelik falan bir kaplama herhalde gider diye düşünüyorum. Ben otuz tane keseceğim. Buradan da yine aynı şekilde otuz tane keseceğim. İlk etapta tek tarafını yapacağım. Sonraki etaplarda diğer dört tarafını da yine yapacağım. Sonrasında şu kenarlarına ince uzun olarak şeritler geçeceğim. Yine üstlerine de şeritler geçeceğim ve kapı kenarlarına, şuralara, çerçevelerine, cam çerçeveleri, pervazlarını falan, hani o tarz işlemleri de daha sonrasında yapacağım ki oralar hem kötü durmasın hem de daha görsel olarak gerçekçi olsun diye. Burayı da yine aynı şekilde. Burayı da çizdik. Kendime hala uzun bir cetvel alamadım. O yüzden bu düz bir parçayla idare ediyorum. otuz santimden daha büyük cetvelim olmadığı için. Şimdi bunları birer santimetreden şu şekilde işaretlediğim yerlerden direkt keseceğim. Kesmek için yalnız altına mat koyacağım. Masaya zarar vermeyeyim diye. Masayı zaten boyadık falan ama en azından çizmeyelim. Evet, matımı da getirdim. Evet, ilk parçamı kestim. Yani amaç şu şekilde ince uzun parçalar yapıp bunları bunun dış kısmına şöyle üst üste bindireceğim. Bence gayet hoş duracağına inanıyorum. Kestiğim parçaları şöyle kenara atayım. Hatta şuraya atayım. Bu tahta çok esnediği için bunu kullanmayacağım. Şu şekilde bir tahta kullanacağım.
Evet, şeritlerimizi yaklaşık böyle birer santimetreden kestim. Şimdi öncelikle şu duvar kısmını yapayım diyorum. Bantları bir sökeyim önce. Piritle yapıştıracağım bunları. Şimdi her üç sırada bir, dört sırada bir paralel olarak gidiyor muyum ona bakacağım. Bakıyorum burası yaklaşık iki nokta sekiz. Burası mesela iki nokta altı, yaklaşık iki milimetrelik bir yamukluk var. Burayı daha sık yapmışım, yaklaşık iki milimetre. Hatta onları ilerleyen zamanlarda daha iyi kontrol edebilmek için şöyle yapayım. Mesela dört santime, altı santime, sekiz santime çizgiler atayım. Simetrik olarak gideceğim. Çünkü aradaki fark çok açılırsa bu sefer böyle yelpaze gibi durmasını istemem. Bence şu an gayet güzel ilerliyoruz. Şöyle size de yakından paneli göstereyim. Dış panelimiz bu şekilde. Şöyle odaklarsa. Dış panelimiz bu şekilde devam edecek. Sonrasında pencerenin kısmını arka tarafı çevirip de keseceğim. Yanları keseceğim, düzelteceğim. İşte şu alttaki yerlere siyah falan boyarım. O tarz ufak tefek düzeltmeleri yapacağım.
Panelimiz tamamlandı. Şöyle bastırıyorum kurusun diye. Şimdi fazlalık olan kısımları keseceğim. Evet. Doğru yön bu yön. Şöyle elimle bastırıp. Bakın panellerin durmasını görüyor musunuz? Mesela şurada bir tık fazla ara olmuş. Şurada da mesela bir tık fazla olmuş. Bunları hani ben hızlı hızlı yaptığım için aslında biraz da böyle oldu. Bir de çok da göze batmıyor aslında on sekiz ölçekte. Yani bu şöyle şu mesafeden önüne araba koyduğunuz zaman bu göze batma, batan bir şey değil. Ama emek veriyorsanız, benim çok zamanım var, ben yavaş yavaş uğraşa uğraşa yaparım diyorsanız mesela onlara da dikkat edebilirsiniz. Ben işte iki santimetrede bir, yani yaklaşık üç tane panelden üç tane paneli yapıştırdıktan sonra mesela çizgilerimi kontrol ettim. iki santimetrede bir kontrol ettim. Siz vaktiniz vardır, uğraşırsınız. Birer santimden bunları kestim ama işte hani altı santim yedi santimden birbirinin üstüne bindireceğim için işte bir santim koyduktan sonra paneli her yedi milimetreye mesela çizgi atıp da o çizgilerin üstüne denk getirip panelleri birbirinin üstüne ya da altı milimetreye mesela. Hepsini öyle daha nizami yapabilirsiniz. Bu da bir yöntemdir. Ama çok vakit alır. Uğraşıyorum ben diyorsanız benim vaktim var, ben sabırlıyım. Ne kadar sabırlıysanız o kadar çok emek verirsiniz zaten. Bu iş böyledir. Burayı kestik. Şimdi burayı keseceğiz aynı şekilde. Parçalar aynı boyuttaki parçalar. İşte kapının oralara mesela küçük küçük parçalar. Bunları değerlendirebiliriz. Oralara yapabiliriz. Burayı da gayet güzel bir şekilde şöyle kestim. Şimdi cam kısmını keseceğim. Burayı keserken çok dikkatli olmam lazım. Çünkü burası karışık biraz.
Şu parçalar kullanılabilir. Hepsi ve aynı boyutta. Bunları yine kenara ayırıyorum. İç kısım bu şekilde. Dış kısmımız, panelimiz bu şekilde. Şöyle hatta koyayım. Daha net anlaşılır. Şöyle de bir tane Porsche'umuzu koyalım. Mesela bu şekilde bir görseli var. Bu cam çerçeveleri, kenarları, şu köşelere falan çıtalar gelecek zaten. Daha görsel olarak daha güzel olacak. Dış siyah kaplama renk olarak bence hoş duruyor. İçerideki kırmızı ve gri de dışını siyah yapınca kırmızı ve gri içerideki kendini daha çok gösterdi. Daha hoş durdu. Özellikle mesela örnek veriyorum. Şu ön tarafın beyaz olan tarafın siyah olduğunu düşünün. İç tarafa şöyle bir video çektiğimizde, fotoğraf çektiğimizde bu şekilde bence daha da kendini gösterecek, daha da hoş duracak. Şu şekilde, şu açılarla fotoğraf, videolar çekildiği zaman üst tarafına da L E D aydınlatmamız, asma tavanımız geldiği zaman gayet gerçekçi olacak ki içine de diorama malzemeleri hazır olarak yapılmış da aldım. Kendimde birkaç tane yapacağım. Onların da videosunu zaten çekeceğim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.